Merhaba arkadaşlar. Aracımız Master üç. Aracımıza hız sabitleme montajı, cruise control montajı yaptık. Kolumuzun konumu sinyal kolunun altında, yani müşterimizin ve sizlerin rahat kullanabilmesi için sistemimiz hem hız sabitleme hem limitleme olarak çalışıyor. Ee, sistem nasıl çalışıyor? Limitlemede kırk kilometre hızı ayarladık. Ayağımızı e, gaz pedalının sonuna kadar da bassak aracımız e, kırk kilometre hızı geçmeyecektir. Hız sabitlemenin fonksiyonu da sabitleyici aldıktan sonra otuz kilometre yüz seksen kilometre arası istediğimiz hızla hızımızı sabitleyebiliriz. Ee, müşterimize hayırlı olsun. Yaptırmak isteyenler iş yerim Konya merkezdedir. sıfır beş yüz elli üç üç yüz doksan üç altmış iki doksan dörtten ulaşım sağlayabilir. Gizli özellik hız sabitleme, Bluetooth, buna benzer donanımlar için bize ulaşabilirsiniz. Müşterimize hayırlı olsun.